Arkadaşlar merhaba. Bugün ejder meyvesi almıştık. Nasıl kesildiğini çok iyi biliyorum. Ama şimdi kesmeye başlıyoruz. İçi böyle bir şey, o kadar değişik bir şey ki tadı bile nasıl bilmiyoruz. Tamam. Evet, adı ne? Armut ve elma arası bir şey.
Tadı armut ve muz arası bir şey.
Tadı armut ve muz arası bir şey ki biri gibi bir, bir tadı da var.
Kivi gibi bir tadı da var. Yani böyle ortaya karışık bir meyve tür gibi.
Yani böyle ortayı bir karışım bir meyve türü gibi.
Evet.
Şu anda da bunu şöyle küçük bir yer kestim ve şurada soyuyorum.
Evet, kenarlarını ayırıyoruz. Yalnız bizim aldığımız sanki birazcık böyle fazla güneşte kalmış da bozulmaya yüz tutmuş gibi. Çok da taze sayılmaz gibi.
Şuralara azıcık şey gözük.
Bizi kazıklamışlar.
Keseyim orasını.
Evet, bir tadına bak bakalım tadı nasıl?
Tamam. Çok da yumuşakmış.
Evet. Tadına bir bak bakalım.
Güzel.
Bıçağı bırakır mısın? Hı.
Evet, bunun tadı güzelmiş. Şimdi
Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.
şimdi yiyeceklerine afiyet olsun. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.